Hiç fark ettin mi? Bazı insanlar aynı koşullarda yaşar ama biri sürekli akışta, diğeri hep duvara çarpar. Aynı şehir, aynı hayat ama biri sanki rüzgarla yürür, diğeri hep karşıdan esen bir fırtınayla. Belki de fark onların düşündüklerinde değil, titreşimlerindedir. Çünkü her şey titreşir. Her düşünce, her kelime, her niyet bir frekans yaratır ve o frekans senin yaşadığın gerçekliğin temelidir. Evrenin sırlarını anlamak istiyorsak enerji, frekans ve titreşim üzerine de düşünmeliyiz. Ama bu sadece bilimin değil, bilincin de gerçeğidir. Bugün o gerçeği anlamayacağız sadece, hissedeceğiz de. Kadim Mısır'da sayı kutsaldı. Üç, yaratımın ilk kıvılcımıydı. Gök, yer ve insan, üç boyutun birliği. Altı, denge, altı yön, altı nefes, altı enerji akışı. Evrende her şey altı çizgide kurulu. Yukarı aşağı, ileri geri, sağ sol. Ve dokuz, tamamlanma, dönüş, yeni bir bilinç kapısı. Hermetik gelenekte şöyle denir. Evren titreşir, hiçbir şey sabit değildir. Bu yasayı bilenler sesle maddeyi şekillendirirdi. Sanskrit geleneğinde om sesi yaratımın titreşimiydi. Mısır'da Ka yaşam gücünü taşıyan enerjiydi. Yani sayı, şekil, ses hepsi aynı hakikati anlatıyor. Evrenin dili frekans. Ve bu dil sadece gökte değil, senin kalp atışında da konuşuyor. Yüzyıllar sonra bilim aynı gerçeğe başka bir isim verdi. Titreşim bilimi. Her atom belirli bir frekans aralığında salınır. Bu yüzden madde aslında yavaşlamış enerjidir. Beyin saniyede milyonlarca elektriksel titreşim üretir. Alfa dalgaları sekiz ile on üç hertz'de huzur ve yaratıcılık sunar. Beta on dört ile otuz hertz'de odak ve eylemi getirir. Teta dört ile yedi hertz'de sezgiyi güçlendirir. Delta bir ile üç hertz'de derin bilinci kuvvetlendirir. Ve kalp beyinden beş bin kat daha güçlü elektromanyetik alan yayar. Bu şu demek: senin bir niyetin, bir dileğin olduğunda yalnızca düşünce üretmiyorsun, bir enerji alanı yaratıyorsun. Tesla'nın üç, altı, dokuzu bu yüzden önemliydi. Çünkü enerjinin harmonik oranı hep bu dizilimde akıyor. Atomun dönüşü, galaksinin spirali, suyun kristal formu hepsi aynı matematikle titreşiyor. Bu sadece evrenin değil, senin bilincinin de geometrisi.
Peki bu bilgi günlük yaşamda ne işe yarar? Aslında her an farkında olmadan bir frekans ayarı yaparsın. Sabah uyandığında ilk düşündüğün şey günün yönünü belirler. Bugün zor geçecek dersen bedenin hemen düşük frekansa girer. Bugün dengeyle akıyorum dersen kalbin kontrole geçer. Bu sadece olumlu düşünmek değil, fizyolojik bir değişim. Kalp ritminin düzeni, nefesin derinliği, ses tonunun bile değiştiğini gösterir. Birine teşekkür ederim dediğinde kalp alanın beş yüz yirmi sekiz hertz civarına yükselir. Ama öfke, suçluluk, yargı gibi duygular bu alanı yüz hertz'in altına düşürür. Yani enerji kaybı dış faktörlerden değil, frekans tutarsızlığından gelir. Burada güzel olan şu, bu dengeyi tekrar kurmak karmaşık değil. Sadece fark etmekle başlar. Her düşünceyi değil, her titreşimi gözlemlemeyi seçtiğinde enerji alanın yeniden akar. üç, altı, dokuz bu yüzden sadece bir sayı değildir. Bilinçteki üç kapıdır. üç, niyetin doğduğu alandır. altı, kalbin o niyeti dengelediği merkezdir. dokuz, teslimiyetle tamamladığın yerdir. Bu döngü insanın enerji haritasıdır. üçte düşünürsün, altıda hissedersin, dokuzda bırakırsın. Bu üç adım uyum içindeyse hayat kolay akar. Ama biri eksikse enerji kilitlenir. Zihin fazla kontrol ederse kaygı oluşur, kalp duyguda boğulursa yön kaybolur. Ruh teslim olamazsa sürekli döngü tekrar eder. Bu yüzden frekans bilinci sadece düşünmeyi değil, dengeyi yaşamayı öğretir. Şimdi bu bilgiyi bir deneyime dönüştürelim. Gözlerini kapat. Üç kez derin bir nefes al. Her nefeste düşüncelerini yavaşlat, zihnini sadeleştir. Altı saniye boyunca kalbinde tut. Duygunu fark et. Niyetine sıcaklık ver. O sıcaklığı kalbinde hisset. dokuz saniyede serbest bırak. Evrene teslim ol. Bu basit döngü bilincinle evren arasındaki senkronu kurar. Çünkü evren seni kelimelerinle değil, titreşiminle duyar.
üç, altı, dokuz sayıları bir sır değil, sadece bir hatırlamadır. Her nefesinle o yasayı zaten yaşıyorsun. Fark ettiğinde sadece bilinçli hale gelir. Bugün üç kez niyet et, altı kez kalbini dinle, dokuz kez şükrünü dile getir. Çünkü frekansın yükseldiğinde evren seninle aynı tonda konuşur ve sana aynı tonda cevap verir. Unutma, gerçek dönüşüm dışarıdan değil, içeriden başlar. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda frekansların gizli dilini öğrenmeye devam edeceksin.